Arkadaki daha iyi topu bırakacağım. Haydi.
Yavaş, 7. Hoppa, çek, çek, çek. Hoppa, bravo. Çek geri geri. Hoppa, çek. Haydi.
Gel Ömer.
Çek geri.
Yavaş.
Sadece yayla.
Yavaş.
Sadece yayla.
Bir daha.
Birazdan bacakları kontrol biraz önde kal. Aynı ayağı geriye doğru getir. Harika. Acele etme. Yap.
Bravo.
Yürüdü. Yürüdü. Aç yana doğru yavaş yavaş.
Bravo.
Sağa doğru. Aldık.
Sol.
Bıraktık. Öne doğru. Harika. Fazla geriye gitme. Parmak ucunda kal. Parmak arkası kontrollü yap. Harika. Eller yerde. Yavaş yavaş yavaş.
Yavaş. Ben gelirim topa.
Aldık. Güzel. Arkaya. Aldık. Dışarıdayım. Yavaş yavaş salla. Evet. Dışa doğru açarak biraz kenara. Gelme, gelme, gelme. Olduğun yer, gelme. Aç iki sağ, iki sol. İçe doğru.
Aferin Ömer.
İçe doğru. Mesafe ver.
Bravo.
Bir kişi önde, bir kişi arkada çıkamıyor.
Çok yavaş. Evet. Bravo.
Şimdi olduğun yerde. Bir çocuk geldi. Basket atıyor.
Bravo.
Oley.
Sana mesafeyi çektim.
Oley. Hazır. Çek.
Al bakayım.
Oley. İyi gelmedi. Haydi iyi olsun. Hazır. Çek. Haydi. Haydi. Oley. Haydi ama gelme. Oley. Haydi. Benim sesim daha çok. Çek. Oo.
Bravo.
Oley. Çok iyi oldu bu, iyi. Şimdi yana doğru. Go.
Ömer, su almayın.
Haydi.
Soldan atıp sağdan.
Sağıyla.
Oley.
Soluna at. Çok yavaş. Çok yavaş Batu.
Hocam, solda mı?
Soluna. Çok. Bravo. Aferin. Bravo Batu.
Pardon.
Yok, sıkıntı yok.
İyi oldu da.
Ters yap.
Gol. Bravo, bravo, bravo.
Haydi. Çok. Haydi çok. Haydi çok. Haydi gel artık antrenmana. Haydi gel artık antrenmana. Beyler bir saat sonra. Bir saat sonra her şeyi beraber yapacağız. Haydi. Haydi şimdi geçelim. Haydi aslanım. Beyler haydi. Hey, hey, hey. Haydi. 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 Haydi.
Bravo Batu. Koy artık hadi. Koy. Evet. Bravo. Bak plonjon atmaya çalıştığın için kaçırıyorsun. Adım at yap.
Evet bak buraya.
Bravo.
Karşılıklı. Atıyorsun. Beraber başlıyoruz. Hazır.
Bravo.
Evet.
Bravo.
Bravo. Bravo. Beni bir tık bekle. Güzel yatış, bravo.
Çok açtım bence ama.
İyi.
Bravo abi.
Kalk. Bravo.
Bravo sana.
Al bir daha.
Bravo. Bravo Batu. Bravo hocam.
Kalk.
Bravo Batu.
Bravo. Haydi. Bravo Türker.
Bravo. Bravo abi.
Kalk. Bravo. Evet.
Havaya doğru. Havaya doğru.
Bravo.
Aferin.
Ya.
Erken.
Abi sen de.
Evet.
İyi mi Batu?
İyi.
Biraz daha çabuk.
Aferin.
Bravo.
Ay be.
Bravo abi.
Bravo. Bravo. Bravo.
Bravo. Aferin sana be.
Bravo.
Yakışmadı sana be.
Ulan o top çok inik be. Yatır onu, yatır. Evet. Kalksın, evet. Kalksın, evet. Kalktı. Bravo.
Bravo abi.
Kalk.
Sana dikkat.
Haydi.
Haydi.
Evet.
Bravo abi.
Tamam tamam, iyi iyi.
İyisin, iyisin.
Bravo.
Bravo. Bravo Memo. Bravo sana.
Hocam.
Başım.
Bravo.
Başım abi.
Oğlum çarpmıyor o yüzden. Bravo Batu. Gol.
Bravo, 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 bravo. Evet, güzel. Bravo. Bravo. Bravo.
Bravo abi.